Uh, but we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Mm, don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar banları görüyorsunuz. Rakip first pick'ten Nautilus aldı. Ashe ve Lulu gösteriyoruz. Emirhan Skeli ile Duo girdik arkadaşlar. Yine her zamanki gibi. Aa, Nautilus aldılar. Ashe Lulu aldık. Nautilus'u görüp. Ashe Lulu aslında arkadaşlar, Ashe çok kötü bir pick değil. Yani hero hyper carry. İyi oynandığında, iyi konum aldığında gerçekten yok ediyor. Sürekli hasarı olan sağlam bir şampiyon. Lulu'yla da güzel bir sinerjisi var aslında bot lane'imizin. Umarım çalıştırabilirler. Şimdi ben buraya Zed alacağım. Ama A P Emirhan da Diana çekerse Zed Diana oyun kaybetmiyor zaten. Emirhan'ın Diana'sı sağlam.
En tehlikeli silah göremediğindir.
Ve üstün birlik Zed kostümü arkadaşlar, gerçekten bence yani Zed main'im diye demiyorum ama oyunun en değerli kostümü zaten o açık ara. Ama oyunun en iyi kostümü Zed olabilir. Üstün birlik Zed. Karşımıza Yasuo aldılar galiba. Karma da olabilir midde. Şimdi aa, Yasuo, Nautilus bot lane mi yapıyor rakip? Karma mid, Jax top, Kha'Zix jungle. Oyun başlayınca göreceğiz. Şimdi elektrik ver yerine yenilmez girsem daha iyi olacak gibi arkadaşlar. Bu rakibe bir de değişken kabuk girelim. Normalde elektrik verle oynuyoruz dedi ama böyle çok dayanıklı hero'lar olduğunda shield falan veren direkt yenilmeze dönüş yapıyoruz arkadaşlar. Bu maçın hakkı yenilmez gibi. Yasuo'ya karşı bu arada elektrik ver daha iyi gider ama Yasuo'nun mid'e geleceğini tahmin etmiyordum. Yine de Yasuo'ya karşı da çalıştırırız yenilmezi. Yani en azından late'de her türlü çalışacak. Karma varken rakipte shield mild veriyor ya. Almak istemiyorum e, elektrik ver. O yüzden yenilmez girdim bakalım. Bir elektrik ver bir yenilmez oynuyor zaten. Maça başlamadan bir like bir yorumunuzu alırım arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler. Zed'in var ya, çıkardığı sesler falan hiç normal değil. Çıldırıyor lan çar.
Bir ışık gölgesinden bin asker doğurur.
Aşağıda Malphite Jax e, eşleşmesi var. Şimdi Q başlıyoruz bir level'da Yasuo'ya karşı. Yasuo'nun pasifini almak için arkadaşlar.
Gücü olmayan cehaletten medet umar.
Pasif varken takasa girerseniz Yasuo ile kaybedersiniz. Şöyle biraz dürteyim.
Su.
İzninle göstereyim.
Ah, kaçırdık minyonu. Güzel güzel hasar verdim Yasuo'yu. İyi dövdük bu arada. Şöyle pasifi geldikçe arkadaşlar alıyoruz. Hortumları da yemiyoruz böyle. O erik yiyecek. Şu an lane'i kazandık gibi bir şey. Bütün skill'lerime kafa atıyor.
Bu beden üstümdeki sınırın son zerresi.
Bir hortum daha dodge'ladık. O hortumları yemezseniz lane'i kazanıyorsunuz Yasuo'ya karşı arkadaşlar.
Kesin ve keskin.
Tabi skill tutturmanız da gerekiyor ama. Şimdi üç level olacağım. Ama shuriken'im yok.
Dengeye gerçek gücü zapt edemeyenler başvurur.
Onun da pasifi gelecek. Şöyle pasifini aldık shuriken'le. Tertemiz bir koridor aşaması geçiriyorum şu anda arkadaşlar. Ah be. Duvarla iyi dodge'ladı. Shurikenleri yeseydi bayağı kesebilirdik beşten önce.
Gölgesinden korkan ışığa sarılır.
Oo, bot lane ilk kan verdi. Karma Nautilus Ashe Lulu'yu kesti. Geliyorum kanka ona. Oo, bizim bot lane gelmiyor ki ama.
Dinamo Birliği'nin bana felaketi benim.
Abi bu ölsün ama. Hayda, ben de mi öldüm? Size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Yasuo double attı burada. Bak koridorda nasıl darladığım adam Yasuo double kill aldı burada.
Feda etmeden güç elde edilmez.
Hatta bir tane daha mı kesecek? Slow atacağım ona. Ya inanılmaz bir oyun ya. Oyunu kaybettiğimiz yer burası olabilir belki de.
İntikamın kıvılcımı üzerine düşecek.
Çok kötü oldu ya bu fight. Yasuo double kill attı. What the hell. Gold'da bayağı önüme geçti o Yasuo. Aha. Kanka geliyorum. Bitkinlik attı. Ultisi var. Kaçacak o Yasuo.
Bu beden üstümdeki sınırın son zerresi.
Şu an bayağı gerideyiz. Bot lane zaten bu saatten sonra toparlayabileceğini sanmıyorum bizim bot lane'in. Solo queue'da bir ölen Snowball'a bağlıyor ya.
Feda etmeden güç elde edilmez.
Direkt int machine. Malphite Jax'i eziyor gibi aşağıda ama gank yedi. Ben de geliyorum kanka. Ölme lan. O ultisi de yok. Geldim geldim. Oyna oyna oyna. Niye kaçıyorsun? Ya şaka gibi ya. Ya at oğlum aşağı Jax.
İntikamın kıvılcımı üzerine düşecek.
Arkadaşlar bu da one shot combo diyoruz buna işte. Sağlam kestim lavuğu. Şöyle pasifi tetiklenmedi Kha'Zix'in, o yüzden hasar yemedik. Vallahi iyi oldu bu kill'i almam ama Yasuo aşağıda Malphite.
Cehaletten medet umar.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Mimini pepe bak lan. Geliyorum, ölme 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 ölme. Ya Yasuo'ya bir kill daha gitti, inanılmaz.
üç ve bir olmaz. Burada Jax'ı şey Kha'Zix'i kesip çıkarır mıydım diye düşünüyorum ama. Oy. Kestik bu Yasuo'yu. Çok iyi lan. Devam et kanka buna da. Bunu kesemeyiz. Ben back. Ben base atıyorum abi. Çok iyi. Yasuo'nun shutdown'unu aldım. Şu an bayağı öne geçtik arkadaşlar. Biz bu maçı taşır mıyız? Bu maç, bu shutdown kırılma anı olabilir mi maçın? Oha ya. Nautilus ikide iki atıyor. Bizim bot lane hard int mission. Bizim bot lane hard int diyor arkadaşlar. Nasıl taşıyacağız bilmiyorum, bakalım. Yasuo seni kestim oğlum ben şimdi. Ya at oğlum aşağı. Oy, hortumu da dodge'ladık orada çaktırmadan. Size bir şey diyeyim mi? O ultiyi yeseydim hortumla birlikte ultiyi, muhtemelen ölecektim. Bitkinliğe rağmen iyi hasar çıkardım ha, şaka bir yana. Orada bitkinliğe rağmen işte yenilmez olunca arkadaşlar vuruyor ya çar. Yenilmez te- tetiklendiği için bayağı sağlam hasar çıkardım. Eyvah eyvah. Öyle face check atarsan çalıya. Öldüm ya, şaka gibi. Yasuo gelmeseydi kaçardım bu arada burada. Direkt flash atmam lazımdı ya. Emin olamadım kaçacağıma. Karma'nın W'suna direkt flash koysam menzilden çıkar mıydım emin değilim. Çıpayı dodge'lamak için geriye gelince W'da kaldık. Neyse anla ki kime gitti shutdown bilmiyorum şu an ama. Yasuo'ya mı gitti? Yasuo'ya gittiyse kötü. Orada ne oluyor? Oğlum Ashe vursa kesecek lan. Ne yapıyorsun Ashe? Abi çok kötü. Geliyorum kanka, geliyorum. Oyalı orayı. Geldim. Fightlayalım moruk burada. Çok iyi ulti. Helal sana. Kes bunu. At oğlum aşağı Yasuo. Bunu da keseriz kanka. Bunu da keseriz. Abi bu char ne böyle ya? Char kaç saniye kitle kontrol. Ben keseceğim onu bak. Shield'ı bitsin. Shield'ı bitsin. Ya at oğlum aşağı. Var ya çok cool kesmedik mi lan Nautilus'u? <laughs> Bu Nautilus da iyi oyuncu bu arada. Nobles. Biliyorum bu çocuğu. Bayağı iyi oyuncu. Şu kahkahası falan harika olmuş dedin ha bu arada. Kanka ben çıkarım buradan. O Kha'Zix geliyor bak, Kha'Zix geliyor. Ben çıkıyorum. O kule düşmeyecek herhalde. Aynen. iki bin vuruyor. Herald. iki bin, evet, üç yüz canı. üç yüz canı kaldı. iki bin üç yüzde üç yüz canı kaldı. iki bin vuruyor herhalde değil mi tam? Herald kuleye.
Malphite nice team falan yazıyor. Kendi de int diyor. Nasıl bir takım harbiden ya. Takımın altı kili var, beşi bende. Eğer ben ölürsem arkadaşlar maç gidecek. İlk kuleyi aldık. Aa, ilginç bir şekilde.
Gölgesinden bin asker doğurur.
Çok iyi lan. İlk kuleyi almamız worth bu arada. Geldim o karmaya. Geldim geldim geldim. Ya oğlum aşağı karma. Kha'Zix geliyor. Kha'Zix'i gör. Abi Kha'Zix'i gör.
Bu güç benim.
Ah be. Keşke ultiyi direkt atmasaydım. Q'sunu dodge'lamak için attım o ultiyi. Q'ya koyunca bir anda pasifle yok edebilirdi bizi. Kha'Zix de counter'ı Zed'in. Bunu keser miyim?
İntikamın kıvılcımı üzerine düşecek.
Emin olamadım. Enerjim de yok. Bekliyorum kanka, seni bekliyorum. W'm dönüyor. Enerjim yok. Oo, flash attı bir de. Tamam, sal burayı çıkalım.
Gücü olmayan cehaletten medet umar.
Saldık çıktık abi burayı. Şu Astronatolus kostümü harbiden sağlam ha. yedi bir olduk. Oyun şu an var ya tamamen bana bakıyor.
İntikamın kıvılcımı üzerine düşecek. Bu güç benim.
Oy, ben niye çıkamadım ya? Ya bu Karma'nın W'su ne kadar lanet. Ama kazandırdık burayı. Shutdown. Ölme kanka. Çok iyi lan. Bir can. Orada Karma'ya gitti shutdown'um. Kötü oldu. Karma taşıyıcı bir hero. Karma'ya gitmesi hiç iyi olmadı ya shutdown'un. Ah be.
Dinamo Birliği'nin ustası para, felaketi benim.
Şu mid kuleyi bir düşüremedik ya. Mid kule düşse her şey çözülecek de. Oyun, oyun açılacak biraz. Daha izleri rakipte Yasuo iyi durumda. Ebedisi bitmiş Yasuo'nun.
Gölgesinden korkan ışığa
O Yasuo bayağı can yakacak. Aha. Gel bakayım buraya. Yat lan aşağı. Sinek. Var ya, bu sineği yakalamam çok iyi oldu. Ama ejderin çıkmasına elli saniye var. Yasuo şey Kha'Zix yetişecek buna. Bu ikinci ejderi verirsek bu arada oyunu kaybederiz. Bu ejder önemli.
dengeden dem vurup gölgelere sırtını çevirenler.
Bunları çok iyi gördük ya orada. Ben hissettim Red'in olduğunu. Yani emin değildim ama geliyorum oraya ya.
Kesin ve keskin.
Yetişeyim o fight'a. Hadi oğlum.
Gücü olmayan cehaletten medet umar.
beş saniye. dört, üç. Çok iyi. Alamadım kill'i. Bu fight'ı winlememiz çok iyi oldu. Ejder çıkıyor. Ejder free'ye düştü.
Oyunu alıyoruz gibi ya yavaş yavaş. Öne geçtik bayağı şu an. İlk defa öne geçtik bu arada. Jax kulelere inanmaya devam edecek oyun boyunca.
Gücü zapt
Ona bir önlem almak gerekecek. Malphite Teamfight Hero'su o site'da duramıyor. Jax'in karşısında herhalde. O Jax'i yatıralım mı kanka, yaklaş. Bu flash atacak bak, flash atacak bu. Gel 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 gel.
Bu güç benim.
Yat lan aşağı Jax. Aa beni kurtar. Kha'Zix atlayacak sandım abi yani.
Sınırın son zerresi.
Abi şu an tekleyip tekleyip çıkıyoruz ya seri seri. Oy. Bizim Malphite yok bu fight'ta. Eksiyiz. O karma ultisi geldi. Öldü o da. Ulan bu fight'ı biz nasıl uzluyoruz ya? on saniye ultim deniyor. Oynayacağım burayı bu arada. Hadi Malphite yap şovunu. Yap şovunu oğlum. Abi Nautilus'a niye ulti atıyorsun sen? Şaka mısın? Nautilus'a attı ultiyi lavuk. Oo bitkinlik yedik, öldük direkt. Birebir değiştik. Ya o bitkinlik sıkıntı, shutdown alıp duruyorum Yasuo'dan. Bu Yasuo nasıl bu kadar öne geçebiliyor ya? Biz bu adamı koridorda oyun oynatmadık. İnanılmaz ya. Malphite Nautilus'a falan ulti atıyor, şaka gibi. Şimdi ben buraya T P atabilirim kanka. Onu alamazlar ya herhalde. Lulu da geldi. Lulu da geldi. Oyna kanka oraya. Çok iyi. Aha onu da kestin. Helal sana be.
Etmeden güç
Gerek kalmadı T P'ye değil mi? İtem aldım, çıkıyorum. Çok iyi. Ejder aldık. Hepsini kesti. Emir baba. Side pushlamaya çıkacağım.
bir ışık gölgesinden bin asker doğur.
Şu side'ı ittirmemiz lazım. Yan koridorları. Yan koridorları ittirip rakibin ormanına girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu an oyunu bir an önce kapatabilmek için. Şimdi bu elolarda şöyle de bir risk var. İstediğiniz kadar önde olun. Rakip oyunu bir soğutuyor.
Olmayan cehaletten medet umar.
Oyunu açamazsanız late'de işte hero farkından falan rakip oyunu çeviriyor bir anda. Böyle riskler var, o yüzden garanti oynamamız lazım şu an. Abi o mid kuleyi niye verdik ya? Herkes bota inmiş. Şaka mı bu oyun ya?
Dengeden dem vurup gölgeden sırtını çevirenler.
Yakala şunları, kapat şunları. Nautilus'un attığı C C'ye bak, çıldırmalık tam. Kes bunu. Çok iyi. Neredeyse öleceğim ya. Bu hasar ne böyle?
Bu kadar hasar yemem normal mi lan benim?
İntikamın kıvılcımı üzerine düşecek.
Kanka bu Blue'yu ben alayım. Sende Blue var. Çalma sakın o Blue'yu. Çalacak sandım ha. Baron, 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 baron. Görüşleri yok herhalde baronda. Yo, geliyorlar. Kha'Zix geliyor, on saniye ultim. Ama bitiririz lan o Kha'Zix gelene kadar.
Dinamo Birliği'nin ustasında felaketi benim.
Kha'Zix'i görün, Kha'Zix'i gör, Kha'Zix'i gör. Oha, bana niye geldi o ulti Nautilus? Eyvah eyvah, ölüyordum. Geldim o Kha'Zix'e kanka, ölme.
Bu güç benim.
Çok iyisin be. F F gelir mi rakipten?
Yollarımız kesişti.
Niye F F gelmiyor? Bitirmemizi mi izleyecekler? Bu baronu bir çaldırsak mesela oyun döndü direkt. Arkadaşlar harbiden risk. Karma ve Nautilus harbiden bayağı iyi oynadı bu arada rakipteki.
Dengeye gerçek gücü zapt edemeyenler başvurur.
Adamlar ellerinden geleni yaptı ama burada Z Mechanics var. Oyun bitti galiba, evet. Ve bu oyunun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu videonun daha sonuna geldik. Şöyle bir bakalım. M V P kimde? M V P bizde. Emirhan'a bir like. Yasuo da iyi oynadı. Nautilus, Karma. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.